Türkiye şartlarında yağmacılar ve onlarla nasıl mücadele edilir? Merhabalar, ben Turkish Prepper. Yeni podcast için yeni ekipmanı bekledim. Bu yüzden bugün sizlerle olabiliyorum. Umarım siz ve sevdikleriniz iyidir ve güvendedir. Şimdi tüm YouTube'u takip edemiyorum. Ee, takip ettiğim düzenli kanallarım var. Ancak dış kaynaklardan alınan çeviri ve benzeri videolardan yapılan bazı Türkçe kaynaklar olabilir konuyla ilgili. Ama ben e, metnini kendim kaleme aldığım, yine kendi düşüncelerime yer verdiğim bir podcast'te sizlerle buluşmak istedim. Şimdi ben yağmacılar sözünü ilk kez çocukken e, babamın kütüphanesinden alıp okuduğum bir tarih kitabında gördüm. Evimizde tabii ki çok fazla siyaset, dünya meselesi konuşuluyordu ama yani böyle yağmacı diye bir kelimeyi ilk kez okumuştum. Sadece alabildiği için, fırsatını bulduğu için bir şeyleri alan, gasp eden kötü insanlar olarak algıladım okuduğumda. Urfalı Mateos'un ünlü bir tarihçidir. E, yazdığı metne göre Antakya'ya iç kalesi hariç giren, e, şehri alan Haçlılar içerideki insanların mallarını yağmalamış, sokaklarda kurulan tartılarda işte ganimetleri tartmış, günlerce şehrin stoklarını hunharca yiyip içmiş, herkesi öldürmüşlerdi. Şimdi Orta Çağ tabii ki günümüze göre acımasızlığın, asayişsizliğin çok daha genel ve yaygın olduğu bir dönem olsa da asayiş açısından da oldukça e, sıkıntılı bir dönem olsa da neticede modern devletliğin henüz ortaya çıkmadığı bir dönem bu. Ama iki bin yirmi üç yılı itibariyle de altı Şubat Kahramanmaraş depremleri ve sonrasında yaşananların bize öğrettiklerinin olması lazım. Şimdi önceki podcastlerimde de davranış şekilleri konusunda konuştum. Ama burada konu doğrudan bu insanımsı yaratıklar, yani yağmacılar olacak. Şimdi benim hazırlıkçılıkla ilgili en sevdiğim söz şu. Bir yerde güvenlik açığı varsa, otorite geçici olarak zayıflamışsa ilk ve en hızlı organize olacak olanlar suçlulardır. Şimdi bu sözü İngilizce olarak yıllar önce ilk okuduğumdan beri hiç unutmadım. Bir yerde bir deprem felaketi varsa, işte sel varsa ki sel tabii herkes için fiziki bir engel oluşturduğu için böyle bir ihtimal düşüyor. İşte elektrikler bir süre olmayacaksa, hastalık kol geziyorsa, kısaca devlet otoritesi bir süreliğine zayıflamış, akamete uğramış haldeyse ilk organize olacak olanlar kendilerinden zayıf gördükleri herkesin malına ve canına kastedebilecek olan aşağılık yağmacılardır.
Bunun e, böyle siyasi, sosyolojik çözümlerine girmeyi bu işin uzmanlarına bırakalım. Ama altı Şubat Kahramanmaraş depremi ve sonrasındaki günlerde ortaya çıkan, e, teyit edebildiğimiz, e, görüntülerini izlediğimiz ki her görüntüyü veya haberi tabii ki gerçek kabul etmiyoruz. E, yağma olaylarına alakalı bilgiler bize birçok şey anlatıyor. Eğer bir adam e, fırsat bu fırsat diye arabasına kasa kasa bira koymuş arabasıyla götürmeye çalışıyorsa çok açık olalım, bu aşağılık bir yağmacıdır. Böyle bir durumda bile e, bunları alıp yağmalamayı düşünecek adamın bence toplum içinde bile serbest gezmemesi gerekir. İşte böyleleri benim kastettiğim bu aşağılık yağmacılar mesela indirim marketinin camları kırık, işte çalışanları ortada yok, kendi derdine düşmüş, elektrik olmadığı için alarm vesaire izleme yapılma şansı yok. Ama mesela böyle bir durumda buradan içeri girip kendi işte küçük bebeği çocuğu için bir iki kutu işte mama alan mesela kadın ihtiyaçtan alıyordur. Ama gidip bir kutu, kocaman televizyon kutusunu kucaklayıp götürmeye çalışan aşağılık bir yağmacıdır. Yani bu temel ihtiyaç bile değil. Seyredip ne yapacaksın? Şimdi zorunlu ihtiyacını zorunlu ihtiyacı kadar almak durumunda olanlar değil de işte böyle keyfi olarak maddi çıkar için fırsat buldu diye bir şeyleri alıp götürüp çalmaya çalışan insanlar, işte onlar yağmacılar. Şimdi böyle gördük, aracını bir marketin önüne çekmiş adam, karı koca, kuzen, yeğen böyle ailecek doluşmuşlar, torba torba kutulayıp götürüyorlar. Şimdi bu kadar torba şeyi kim yiyecek, ne kadar zamanda yiyecek? Zaten bölgeye yardım ulaşmaya başlamış. Yani e, dolayısıyla yani bunlar işte yağmacılar. Bizim ülkemizin yağmacıları bu profilde genelde. Şimdi böyle bir durumda e, bir esnafsan, etrafta bir malın mülkün varsa geceleri nöbet tutmaktan, gece gündüz hatta <laughs> nöbet tutmaktan başka pek bir çare yok. Yani mümkünse yanına alabiliyorsan iki üç kişi daha bu sana yardımcı olabilecek almalısın. Yani televizyonlarda illaki görmüşsünüzdür. İşte T V'lerde mesela dış ülkelerle alakalı haberlerde, özellikle Amerika kaynaklı haberlerde işte kasırga alarmı verildi, işte vesaire oldu. İşte sokak gösterilerinde işte Black Lives Matter üyeleri yaktı, yıktı vesaire. İşte elektrikler kesildi, işte asayişsizlik oldu, yağma yapıldı gibi şeyler duymuşsunuzdur haberlerde. Şimdi böyle sokakların terörize edildiği veya boşluk oluşan durumlarda bu ihtimallerin ortaya çıkabileceğini gören dükkan sahipleri ne yapıyorlar? Camlarını, kapılarını işte M D F'lerle, çıtalarla kapatıyorlar, sağlamlaştırmaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü art niyetli ve fırsatçı yağmalar yapılmaya çalışılıyor böyle durumlarda.
Her ne kadar tabii bizim toplumumuz kendini Batı toplumlarından daha ahlaklı olarak görüyor olsa da, ki bu tartışmalı, ben buna girmeyeceğim fazla. E, yağmalar burada da gerçekleşiyor arkadaşlar. E, yani bir dükkanınız, malınız, mülkünüz varsa etrafta fiziki olarak elden gelin, geldiğince sağlamlaştırmaya, kapatmaya çalışın, güvene almaya çalışın. E, tek seferde, yani ideali tabii en az üç dört kişi ya da daha fazla nöbet tutabiliyorsanız, özellikle de geceleri caydırıcı görünebiliyorsanız çok iyi olur. Eğer kolay, yumuşak bir hedef olarak görülmüyorsa sizin dükkanınız, malınız, mülkünüz, yaşadığınız apartman vesaire, büyük oranda art niyetli kişiler başka hedefler aramaya başlarlar. Buna bulaşmak fazla istemezler. Görüntüleri izledik hepimiz. İşte yola araçla barikat kurup yardım için malzeme taşımaya çalışan tırcının tırıyla beraber durduruyorlar, tehdit ediyorlar. İşte öyle yaparız, böyle yaparız vesaire. Şimdi burada bir ihtiyaç söz konusu değil arkadaşlar, bir haydutluk söz konusu. Böyle konvoyların tabii ideali asker, polis gibi eşlikçiler, eskortlarla beraber seyahat etmeleri elbette. Ama bu e, felaket bölgelerinde her zaman tabii ki mümkün olmaz. Hatta çoğu zaman mümkün olmaz. E, benim önerebileceğim şey tabii ki yapılabiliyorsa gönüllüler en azından birkaç araçla eşlik etmeli böyle bir tıra, böyle bir konvoya ki en azından yumuşak hedef olarak görülmesinler. E, başlarına bir şey gelme ihtimali azalsın. Elbette e, konuşacağımız en önemli olay sizin benim gibi sıradan vatandaşlar. Onları konuşmak gerekiyor. Şimdi ülkede çoğu insan arkadaşlar artık kırsalda değil, şehirlerde, şehir merkezlerinde veya etrafındaki ilçelerde yaşıyorlar. E, çoğumuz apartmanlarda yaşıyoruz. E, böyle bir durumda işte komşunuzla, akrabanızla, işte güvenilir olabilecek tanıdığınızla, işte kim varsa işbirliği yapabileceğiniz bir kere sırt sırta vereceksiniz. Ve e, tabii ki böyle bir durum yaşanmadan çok önce her şey henüz normalken e, mutlaka yapmanız gereken bir şey üç yüz altmış derece yaşam alanınıza bakın. İşte zayıf noktaları var mı? İçeri görülmeden girerim, bir tekmede açılır bu kapı, işte bu cam zaten yani kabak gibi ortada vesaire, böyle şeyler görüyorsanız e, bunları sağlamlaştırmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Yani ben mesela kendi kömürlüğümde e, taşıma paleti e, bulunduruyorum. Bunlar kısa bir çalışmayla çıtalara dönüştürülebiliyor arkadaşlar. Parçalara ayrılıyorlar. Tabii ki e, işte bir M D F taktım cama, işte ne bileyim kapının arkasına çıta çaktım. Bunlar kimseyi sonsuza dek elbette durdurmayacak. Ama e, vakit kaybettirirler. İşte gürültü dolayısıyla dikkat çekerler. E, bazı şeyleri önlemenize yardımcı olabilir.
E, dolayısıyla yani yağmacının hoşlanmayacağı şeylerdir. Bunların hepsi birer sonuçta ufak da olsa caydırıcı durum. Şimdi sokaklarda böyle bağırarak, işte havaya silah sıkarak falan böyle filmlerden fırlamış gibi yağmacılar da beklemeyin. Böyle sizin benim gibi çok fazla sıra dışı bir şey görmeyeceksiniz. Sıradan giyimli, sıradan görünümlü insanlar genelde bulacaksınız karşınızda. Mesela bir başka durum, işte ben e, tamam işte kendime göre hazırlığım var vesaire ama oturduğum binada mesela jeneratör var. E, mazotumun, mazotumuzun da olduğunu kabul ediyorum. Ama özellikle işte mesela geceleri bunu çalıştırdığımız zaman çok fazla dikkat çekecek ve bizi hedef haline getirebilir. Bunu unutmayalım. Yine e, benim çok tavsiye edeceğim şey mutlaka henüz e, durumlar normalken bulunduğunuz yerde bu projektör gibi böyle elde taşınan, taşıma tutamakları olan projektör tipi el fenerleri var. E, ışığı geniş alana yayan, e, lümenleri daha yüksek. E, bunlardan mutlaka edinin. Kuvvetli bir fener ışığı e, pek çok açıdan koruma ve caydırıcılık demek aslında. Yani yağmacılar da aslında tabii ki zihinlerin derinliklerinde bizler gibi işte kaç veya savaş gibi böyle hani düşünecekleri için yani iki tane üç tane kişi bir apartmanın etrafında nöbet tutuyor, önünde bekliyor, ellerinde de böyle fenerler, kuvvetli fener varsa yani büyük oranda zaten e, birçok art niyetli kişiyi caydırırsınız. Çünkü bunlar görünmeden iş yapmak isteyecek genelde. Ben ülkemizin şartları için konuşuyorum. Yani ama zaten e, o kadar asayiş durumu bozuk, o kadar e, durum kötüleşmiş, bunlar artık işte böyle pusu kuracak, binalara saldıracak kadar falan ileriye gidecek gibiyse zaten artık binalarınızın girişlerini kapayıp bunları gören korumalı noktalarda artık kendinizi de siper alıp e, nefsi müdafaa amacıyla nöbet tutmaya başlayacaksınız arkadaşlar. E, hazırlıkçı arkadaşların kullandığı, bende de bulunan bu walkie-talkie dediğimiz halk arasında işte P M R tipi telsizleri kullanmak bir avantaj böyle durumlarda. Ama konuşmalarınıza dikkat etmeniz kaydıyla, yani konuşmalarınızda bulunduğunuz pozisyon, işte sayınız, durumunuzu ifşa edecek ifadeler kullanmayın. Yani işte kendi aranızda kararlaştıracağınız basit ya da karmaşık bir numara, bir kod sistemiyle konuşmanızı tavsiye ederim. Yani konuşmalarınızda işte ön giriş tamam, arka giriş şöyle böyle gibi böyle hani detay verebilecek, fikir verebilecek, herhangi bir şekilde e, kafada ışık yakabilecek şeyleri kullanmayın haberleşmelerinizde. Ve e, böyle bir nöbet tutma, hani asayişi sağlamaya çalışma, kendinizi güvene almaya çalışma durumunda mutlaka düzenli aralıklarla bu P M R telsizlerinizden haberleşin.
Şimdi mutlaka bir ya da iki kişi de böyle binanın önünü, arkasını, yani ne kadarını görebiliyorsa e, mümkünse birden çok kişi şöyle bir sokağı da bir izlesin. E, bu da önemli. Çünkü bazen sizin bulunduğunuz e, giriş seviyesinden işte ne bileyim veya başka bir seviyeden görünmeyecek olayı bunlar görüp size haber verebilirler. Çünkü genelde yine deprem bölgesi için konuşuyorum. E, böyle ilk günler, ilk saatler sürecek bir süreç var önünüzde ve bunu hani test edebilecek bir tane bile münferit olay olsa zaten birkaç dakika içinde olup bitecek bir olay bu. Bu yüzden e, bu çabanız devam ederken gevşemeye yer yok arkadaşlar. E, ve tabii ki böyle durumlarda işte tek başınıza sokakta dolaşmak, işte etrafta kendi durumunuzdan bahsetmek vesaire, bunlar hiç iyi fikirler değil. Bunları yapmayın. İlk e, yetmiş iki saat olayı var. Nedir bu yetmiş iki saat kabulü? Bir devletin bir bölgesel felakete ortalama müdahale etme, kendini mobilize etme süresi. Yani ilk yetmiş iki saat işte kendi başınızın çaresine bakabiliyor olmanız durumu bu yüzden hep konuşuluyor. E, bu yetmiş iki saat, doksan altı saat ne kadarsa bu süreç, e, gerekiyorsa çok az uyuyarak veya hiç uyumadan, dinlenmeden, kendinizi zorlayarak e, nöbet tutmak gerekse bile asla yaşam alanınızı boş bırakmayın arkadaşlar. Elbette devletimize güveniyoruz. Kolluk kuvvetlerimiz mutlaka topyekün sistem çökmeyecekse, topyekün öyle çok ekstrem bir şey olmadığı sürece duruma zaten el koyacaktır illaki. Ama onlar da insan, bunu unutmayalım. Ee, bizim milletimiz tabii ki biz hepimiz askerimizi, polisimizi seviyoruz. Ayaklarını taş değmesin diyoruz. Ama hani e, kendi göbeğimizi de biraz kendimiz kesebilmeliyiz. Kendi yaşam alanımızı en azından artık ona göz kulak olmalıyız. Bunlar önemli şeyler. Şimdi yaşam alanınızı böyle korumak için beklerken arkadaşlar dışarıdan gelen insanlar olabilir. İşte gelir böyle perperişan bir halde, omuzları düşük, süklüm püklüm falan, işte ben şunun akrabasıyım, bunun tanıdığıyım, yakınıyım, iş arkadaşıyım, işte bilmem nesiyim, işte çok merak ettim, ulaşamıyoruz, bir yol versene, bir kapısını çalayım vesaire gibi böyle gelen kişiler olur. Olacaktır. Şimdi binanızdaki insanların adlarını bile verseler, soyadlarını bile söyleseler, işte onlar hakkında anlatsalar bile bir şeyler, kimseyi içeriye almamaya çalışın. Almayın. Çünkü nedir? Bir kişi gidip o arkadaşı aşağıya çağırabilir hani görüşmesi için. Madem haber almak istiyor, madem görmek istiyor, görsün. E kimin ne olduğu çünkü alnında yazmıyor arkadaşlar. İtiraz edeni de sertçe uyarın, gerekirse kontrol altına alın. Bunda bir sakınca yok. Çünkü böyle durumlarda artık darılma, gücenme, ayıp olma, böyle kavramlar pek artık önemli olmuyor.
Şimdi yine binanızın etrafında nedir? İşte ben yardım görevlisiyim, polisim vesaire diyenler de olacak. Onlara da e, tabii ki kendi davranış şeylerinizi muhafaza ederek kimlik sormanızı tavsiye ederim. E, çünkü nedir? altı Şubat'tan sonra gördük ki bazı art niyetli kişiler şunu da denediler. İşte polis kıyafeti, asker kıyafeti, AFAD ceketiyle etrafta dolaşıp bir takım e, yanlış işler yapmaya çalışan insanların e, bilgileri geldi değil mi? Dolayısıyla bu da bir ihtimal. Şimdi böyle durumlarda dediğim gibi hepimiz ne yapacağız? Gergin olacağız, belki korku içerisinde olacağız, endişe edeceğiz. Tüm hisleri çok yoğun yaşayacağız. Çok kısa bir zamanda çok yorucu ve tüketici bir şekilde yaşayacağız. Ancak hani kontrollü olarak e, kendimize hakim olarak yapılması gerekeni sağduyuyla ve soğukkanlılıkla yapmaya çalışarak aslında kendi kar- karakterimizin de test edildiği bir duruma geliyoruz. Yani bizler ne hissedersek hissedelim, etrafımızda sorumlu olduğumuz kişilere bir zayıflık belirtisi arkadaşlar göstermemeliyiz. Kendimize hakim olmalıyız. E, yapılması gerekeni, kanunları unutmadan yapmaya çalışmalıyız. Yine e, arkadaşlarla yaptığımız sohbetlerle vesaire veya işte Discord'da, Telegram'da gelen bir soru var. İşte arkadaşlar tabii şunu soruyorlar. Tamam da işte yağmacılar grup halinde böyle açıkça silahlı şekilde falan yaklaşıyorsa e ne yapalım? E o zaman bu durumda kendinizi sipere alacaksınız ve gereken uyarıyı yaptıktan sonra kendinizi savunacaksınız. Eğer başka çare gerçekten görmüyorsanız. Ama ülkemizdeki bu tip olaylardan ziyade, böyle ekstrem durumlardan ziyade böyle fırsatçı, işte hırsız, işte tenhada çalışan, gölgede çalışan, böyle silahsız, hani daha çok böyle çapulcuları göreceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden bu podcast'te konuştuğumuz bu güvenlik önlemlerinden taviz vermeyin. Şurası önemli ki geceleri nöbet tutacaksınız arkadaşlar, ki tutmalısınız kesinlikle. E, gündüzleri günde dört beş saat kadar bir süre en azından uyku uyuyup dinlenmelisiniz. E, her gece çünkü on on iki saat e, nöbet tutmak zorunda olacağınız durum varsa, yani başka çareniz de yoksa, o zaman en azından gündüzleri istirahat ederek yerinize bakan bir komşu, aile üyesi etrafa göz kulak olurken siz dinlenmelisiniz ki bu süreci sağ salim atlatabilin. Çünkü gördüğünüz her türlü suç teşkil eden olayı da güvenlik güçlerine bildiriyor olsanız da, kendinize hakim oluyor olsanız da, sadece bir gece yani şöyle bir apartmanın <laughs> etrafında sabaha kadar dursanız bunun ne kadar yorucu olduğunu zaten çok rahatlıkla fark edebilirsiniz.
E, tabii ki altı Şubat'tan sonra bir takım geri bildirimler de okuduk. İşte insanların özellikle geceleri tedirgin olduklarını, tedirgin hissettiklerini söyledikleri, e, tenha yollarda, böyle daha çok karanlık yerlerde işte araçların yolları kapatabildiklerini, böyle durumlar gördüklerini, duyduklarını, işte tek böyle tek başına işte bir aracın içerisinde geceleyip işte sabahı görmeye çalışan depremzede insanların e, araçlarının rahatsız edilebildiklerini vesaire, bu tarz ifadeleri de canlı yayınlarda hepimiz duyduk arkadaşlar. Bunları aklımızdan da çıkartmayalım. Bu yüzden e, böyle durumlarda e, geceleri çok sıkı bir şekilde gevşemeden yaşam alanınızı koruyup gerekeni yapın. E, projektör, fener olsun, walkie talkie olsun, hava şartlarına göre e, güvenli bir şekilde ne yaptığınızı biliyorsanız yakacağınız bir tenekede, varilde bir ateş vesaire karanlığı yumuşatmaya çalışın. E, her zaman parolanız birlikten kuvvet doğar olmalı böyle durumlarda. Çünkü ancak beraberce sevdiklerinizi güvende tutabilirsiniz. Tek başınıza e, çok fazla bir etkiniz olmayacaktır. E, her durumda hepinizin işte yaşam alanı, çevresi, şartları birbirinden mutlaka farklı. Hepimizinki birbirinden farklı. Dolayısıyla buradaki noktaları e, kendi gözlemlerinizle ve kendi şartlarınıza göre yorumlayarak kendinizi adapte etmelisiniz arkadaşlar. Böyle bir durum yaşandığı zaman, yaşanırsa, eğer aynı bölgedeysek bil ki ben de senin gibi bir yerlerde nöbet tutuyor olacağım sevdiklerim için. Kendimi, ailemi güvende almaya çalışıyor olacağım. Yani eğer de farklı bir bölgedeysen de dostum, güvende olmanı ve sağ salim bu durumu atlatmanı dilerim en içten şekilde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size kendi mottomla veda ediyorum. Son güne kadar hazırlanmaya devam.